Benim tavsiyem oğlum, babaya anaya güvenmeyin. Babanın malına, varlığına, servetine güvenmeyin. Bir şeyler yapmaya çalışın. Çalışın. Ekmek paranızı kendiniz kazanmaya çalışın. Oğlum geçmişte benim gençliğimizde ben sizin çağdayken biz bir topa hasrettik. Top bulamazdık. Hayvanları tımar yapardık. Onun hayvanların sırtından çıkan kılla yünle top yapar. Onunla oynardık. Ayağımızda kara lastik giyerdik. Cızlavet deriz. Kara lastik giyerdik. Kara lastikte bile 40 tane yama vardı. Biz öyle büyüdük. Yoktu bizim zamanımızda. Bu yaşa gelene kadar neler çektik neler. Bir çift çarığı 5 sene giydim. Bir çift çarık giydim 5 sene. Babaya, anaya, büyüğe asi olmayın, karşı gelmeyin. Her şeyi de büyükten beklemeyin. Özveriyle kendinize bir şey yapmaya çalışın. Oğlum onu biz göremedik. Ben dünyaya geldiğimde 46 dünyaya geldim. Atatürk kaç yılında öldü? 48, 46. Efendim, tamam, kayıt yok. Buyur. Evet. Aras, nerede Aras kargo? Sultan Hoca'nın okuyor, tamam. İyi günler. Dinimiz budur. Bu yaşta namazını kılıp, orucunu tutar, zekat edersen, Allah yolunda olursan daha büyük sevaba girersin. Sevabın büyüyor burada, bu yaşla başlar. 50'sinden sonra, 60'ından sonra dönmüşsün, Allah yoluna gitmişsin. Ölüm korkusundan oluyor bunlar. Ama genç yaşta başlamak daha güzeldir. Diyeceklerim bu. Oğlum ben bu Yeşilova'ya geldiğimde bu Yeşilova alabildiğine tarlaydı. Karpuz tarlasıydı. Meyve tarlasıydı. Şuydu buydu. Burası Kenan Parslar'a ait. Şu ormanı Kenan Pars'ın annesi çevirmiş. Birkaç kişi bu Kenan Pars'ın annesini şikayet etmişler. Atatürk'e. Atatürk gelmiş Zehra Pars'a. Ne yapıyorsun burada? Vallahi efendim demiş Zehra Pars. Ben burayı çevirdim, orman yaptım. Atatürk Ormanı diye isim verdim. Millet illa burayı bozmak istiyorlar. Tapushane diyorlar. Şu bana, ben zorluk çekiyorum. Ben sizin isminize bir orman yapmak istiyorum. Atatürk bana tapu veriyor. Al diyor, tapu senin diyor. Dilediğin yeri çevir diyor. Bu Zehra Pars da Şenlikköy, Basınköy, bu Yeşilova, Cennet, Çekmece, ta soğuk suya kadar, Kanarya'ya kadar çeviriyor.
Buralarda sonradan işte evler yapılmaya başladı. Tek katlıydı. Yollarımız yoktu, çamurdu. Evden sabah çıkar işe gideceğiz, çizme giyerdik. Şu aşağıda benzinci var. Benzinciye de giderdik, benzincide çizme açar, ayakkabı giyerdik. Çizmeleri benzincide bırakır, işe öyle giderdik. İşten gelirken yine benzincide o tarafa inerdik. Ayakkabıları açar, çizmeleri giyer, evimize öyle gelirdik. Buralar o denli bir yerdi. Sizler için yaptık, yakıştırdık, bu düzenlere getirdik. Sefasını sizlere sürün. Bundan sonra sizlere ait. Oğlum can yakmadım. Kimsenin karısına kızına kötü gözle bakmadım. Gördüğüm, yolda gördüğüm her kadın, her kıza bacı dedim. Bacım gibi sevdim. Elimizden gelen her türlü iyiliği, desteği yaptık. Gücümüzün yettiğince, elimizden geldiğince ne gerekiyorsa yaptık. O yüzden sevilen bir kişi olduk. Sevildik. Olay bu. Adam niye dövelim? Adam dövmek için ne gerek var? Efendi olanı niye dövelim? Söz dinleyeni, laf dinleyeni niye dövelim? Senin burada oturuyorsun, mahallemin çocuğusun. Dışarıdan bir gelip sana bir şey kötülük yaparsa dikiliriz, halen daha dikiliriz. Bu yaşta bile dikiliriz. 2-3 tokat yapıştırırız ağzının üzerine. Ama niye yaparız bunu? Mahallemizin çocuklarını korumak için. Mahallemizin çocukları da efendi olurlarsa, saygılı olurlarsa korunmaya değer. Budur. Evet oğlum, yaşadık. Ben de bir sokak arkada gecekonduydu. Orada oturduk, gecekonduyu yıktık. Bina yaptık. Bir daire aldık. Halen daha burada gecekondu var. Şu anda bak apartman doldu. Halen daha burada gecekondu var. Mahalleleri gez, mahalle arasında halen daha gecekondular vardır. Allah'ın izniyle ona da sahibiz. Şu an Allah'ın yolundayız. Kur'an'ımızı okuyoruz. Hatmemizi yapıyoruz, namazımızı kılıyoruz. Ve bu Kur'an kitap gökten 4 peygambere inmiştir. Öbür peygamberler Mesih'tir. İlk Kur'an Hazreti neydi bakalım, şimdi unuttum şimdi. Hemen çekme biraz ara verdi ha. Daldık. Şeyin ismini unuttum. Peygamber. Abi Yılmaz Güney başkaydı. Yılmaz Güney başkaydı. Yılmaz Güney çok başka, çok değişik bir insandı. Yılmaz Güney korkusu yoktu. Yılmaz Güney selam vermez. Selamını almaz. Burnu havada. Allah, ben eskiden Çirkin Kral, Yılmaz Güney, Yuvasız Kuşlar diye bir filmi vardı. Orada oynadım. Güzel roller yaptım orada. Çocukken o zamanlar çocuktum ben de. 10, 17, 18 yaşında çocuktum.
He. Orada oynadım. Yılmaz Güney'in Vurguncular filminde oynuyoruz. Şeydeyiz. Kilyos'tayız. Orada oynuyoruz. Cüneyt Arkın'ın orada filmi var. Cüneyt orada film çeviriyor. Tabii yemek molası verildi.
Evet abi.
Yemek molası verildi. Hadi dediler yemek yiyelim. Yemeğe sofraya gittik. Ben sofranın başında oturuyorum ben. Rol almışım. Sofranın başında oturuyorum ben. Aynacı geldi. Aynacı hemen ekmek arasına bir şey yaptı. Yılmaz Güney verdi. Cüneyt ekmek arası yaptı verdi öbürüne. Herkese ekmek arası verdi. Döndü masaya baktım, masadayım. Bana da ekmek arası yaptı. Al sen de bunu. Arkadaşlarımla beraber ye dedi. O anda Yılmaz Güney gördü. Bu ne dedi? Arap dedi. Bu ne dedi? Bana dedi. Arap dedi. Bu ne dedi? Bu sofrada varken dedi, ekmek arası koymaya ne gerek var? Dedim ben koymadım ekmek arasına. Dedim, Cüneyt Arkın yaptı dedi. Cüneyt bu ne hesap? Bizimle mi yiyecek bunlar dedi. Niye oğlum dedi. Senin kanın kırmızı da bunun kanı mor cüvet mi? Sen doğruyorsun da bu dedi 5 aylık 6 aylık mı dedi. Senin ne özelliğin var? Ben aktrisim dedi. Bu da aktris. O figüran dedi. Ama rol almış dedi bu dedi. Figüran değil rol oynuyor dedi. Bak burada rolü var dedi. Filmin başında sonunda rolü var dedi. Sen nasıl öyle yaparsın? Bunlar hepsi aynacılar falan. Gelin Tuğba bile hepsini çağırdı oturdu. Yılmaz Güney dedi. İşte Cüneyt dedi. Beğenmiyorsan ekmek arasına koy. Git ağaç dibinde manzaraya karşı dedi. Manzaraya seyredek ye dedi. Arkadaşlar burada beraber yiyeceğiz dedi. Yılmaz Cüneyt Arkın'dan çıt çıkmadı. Kelime edemedi.
Korkarlar mıydı abi Yılmaz Güney?
Abi Yılmaz Güney başkaydı. Yılmaz Güney başkaydı. Yılmaz Güney çok başka, çok değişik bir insandı. Yılmaz Güney'in korkusu yoktu. Cüneyt filmlerde gördüğünüz gibi değil. Ne at binebilir, ne dövüşebilir. Evet. Yani doktorun karate ne olacak? Doktor. Asıl bunun mesleği doktor. Kadınlar sonradan ortaya çıktı. Eski artistlerden. Cüneyt, Yılmaz Güney'di. Nubar Terziyan'dı. Hulusi Kentmen'di. Ayhan Işık'tı. Sadri Alışık'tı. Bunlardı. Eskiler.
Kaç filmde rol aldın abi o şeye kadar?
Ben Yuvasız Kuşlar'da bir, Mahallenin Muhtarlarında iki, Şalvar Davası'nda üç, şeyde Bir Avuç Cennet,
Kadir İnanır filmi.
Bir Avuç Cennet, Süper Baba, Tarkan filminde oynadım. Tarkan filminde oynadım.
Tarkan, Cüneyt Arkın'ın mı?
Yok şeyin ya, Tarkan Cüneyt'in değil. Neydi bu Cüneyt oturuyordu?
Ahmet Mekin.
Ahmet Mekin.
Ahmet Mekin. Ha.
Ahmet Mekin.
Hı hı. Eski artistlerden Ahmet Mekin.
Evet.
Evet. Yaşıyor hala.
Evet, yaşıyor. Ama Kurt Baba'dan beni istediler. Ücret olarak anlaşamadık. Verdiler para, beni kurtarmadı. Bak benim rolümü Pala oynadı. Pala bile şu an borçtan kurtulduğunu bilmiyorum. O yüzden oynamadım.
Yani aylık mı veriyorlar? Haftalık mı? Günlük mü? Neye teklif ediyorlar?
Ya şimdi 40 film başına bir para biçiyorlar.
40 bölüm.
Evet, 40 bölüm.
He.
40 bölüme makyaj, yol parası, her şey sana ait. Bana 15 dediler. Ben 25 dedim. Ben kabul etmedim. İşte parayı kabul oynayan arkadaş kabul etti. Dünyada borca girdi.
O zaman abi bu sanatçıların hayatı zor. Öyle televizyon filmlerdeki gibi değil ki. Bir de çıkıyor.
Ana rahmetli Yadigar Ejder. Beyoğlu'nda parkta öldü. Açtan öldü. Acından öldü. Parkın üzerinde, bankta öldü. Ana Sadri Alışık. Trabzon Spor Kulübü'nün başkanı ona bakıyor. Neyi var? Neyi var? Ama bazı kurnazlar var. Parayı bulan buldu.
Affedersin, en şerefsizi, en kötüleri kim bu oyuncular arasında? Üçkağıtçılar.
Yılmaz Güney. Yılmaz, kötü adam, yaramaz.
Kötü adam mı? Allah Allah.
Erol Taş'ın tırnağı olamaz.
Ne fark var ki?
Çok fark var. Erol Taş'ın yanına gidersin, giderdik kahvesine. Çayımı kahvemi ısmarlardı, sigaramı alırdı. Kim olursa olsun. Yemeğini yedirirdi, cebine 3-5 harçlık koyardı. Yılmaz Güney selam vermez. Selamını almaz. Burnu havada. Yok.
Öyle.
Antalya'da spor kulübü var. Diskoları var. Kahvesi var, barı var.
Bu yeni şeyden artistlerden Kenan İmirzalıoğlu bu Karadayı'yı oynuyor yani. Onunla aran nasıl?
Tanınmamış birini, tanınmamış birini. Çıkmıyorum. Çoktan beri çıkmıyorum Beyoğlu'na. Sen Beyoğlu'na taşın diye çıkmıyorum. Beyoğlu'da Cihangir'e gitti ya.
Eskiden nasıldı Beyoğlu? Ne yapardın abi? Nasıl giderdin? Neler yaşardın?
Ha, Beyoğlu'na gittim mi aynı sokağa giderdim. Şöhretler Kahvesi, aynı sokakta Şöhretler Kahvesi vardı. Oraya giderdim. İmam Sokak'ta artistlerin gittikleri yerler vardı. Oralara giderdim. İçkili meyhaneler falan vardı. Oralara gezerdik. Tepe başına giderdik yani. Şimdi Beyoğlu bitmiş. Eski Beyoğlu'nda en berbat sokak, en berbat sokağa, eskiden giremediğin, korktuğun, tek başına korkup giremediğin en berbat sokağa, şimdi şu an hanımından beraber girebilirsin.
Hmm.
Aile yeri oldu her taraf. Yani Beyoğlu tarihi bir yer zaten. Ve tarihe yakışır bir şekilde de şu an düzenlendi.
Eskiye göre daha iyi diyor yani.
Tabii. Cüneyt, filmlerde gördüğün gibi değil. Ne at binebilir, ne dövüşebilir. Yok.
Antalya'da spor kulübü var. Diskoları var. Kahvesi var, barı var.
Bu yeni şeyden artistlerden Kenan İmirzalıoğlu bu karada iyi oynuyor. Hani onu
Tanımamış biriyim, tanımamış biriyim. Çıkmıyorum. Çoktan beri çıkmıyorum Beyoğlu'na. Sen Beyoğlu'nu taşın diye çıkmıyorum. Beyoğlu'da Cihangir'e gitti ya.
Eskiden nasıldı Beyoğlu? Ne yapardın abi? Nasıl giderdin? Neler yaşardın?
Ha, Beyoğlu'na gittiğim gibi Ayhan Sokak'a giderdim. Şöhretler Kahvesi, Ayhan Sokak'ta Şöhretler Kahvesi vardı. Oraya giderdim. İmam Sokak'ta artistlerin gittikleri yerler vardı. Oralara giderdim. İçkili meyhaneler falan vardı. Oralara gezerdik. Tepe başına giderdik yani. Şimdi Beyoğlu bitmiş. Eski hali. Bugün Beyoğlu'nda en berbat sokak, en berbat sokağa, eskiden giremediğin, korktuğum, tek başına korkup giremediğin en berbat sokağa, şimdi şu an hanımınla beraber girebilirsin. Aile yeri oldu her taraf. Yani Beyoğlu tarihi bir yer zaten. Ve tarihe yakışır bir şekilde de şu an düzenlendi.
Eskiye göre daha iyi diyorsun yani.
Tabii. Ama Kurtlar beni istediler. Ücret olarak anlaşamadık. Verdiler para, beni kurtarmadı. Bak benim rolümü Pala oynadı. Pala bile şu an borçtan kurtulduğumu bilmiyorum. O yüzden oynamadım. Ya şimdi 40 film başına bir para biçiyorlar.
40 bölüm.
Evet, 40 bölüm.
He.
40 bölüme makyaj, yol parası, her şey sana ait. Bana 15 dediler. Ben 25 dedim. Ben kabul etmedim. İşte Pala'yı kabul oynayan arkadaş kabul etti. Dünyada borca girdi. Ama ana rahmetli Yadigar Ejder. Beyoğlu'nda parkta öldü. Açlıktan öldü. Acından öldü. Parkın üzerinde, bankta öldü. Nana Sadrazam Işık. Trabzon Spor Kulübü'nün başkanı ona bakıyor. Neyi var? Neyi var? Ama bazı kurnazlar var. Parayı bulan buldu. Saklıktı. Tarlaydı buralar. Buralar ev değildi. Tarlaydı buralar bizim geldiğimizde. Buralar bostandı, karpuz tarlası, meyve tarlasıydı. Burada bir yer aldık, buraya yaptık, burayı mahalleye çevirdik. Sizler buranın şimdi biz zahmetin çektiklerde meyvesini yiyorsunuz, hamını yiyorsunuz. Biz hamını zorunu biz çektik. Sefasını sizlere bıraktık. 61'den beri ben buralardayım. Mahallemiz. Yani burada büyüdük diyebilirim. Gözümüz burada açıldı. Mahalleyi mahalle yaptık. Yani mahallede her şeye burada ne biçim bir şeyler varsa, yatırımlar varsa hepsinde yani elimiz parmağımız var. Evet biliyorum oğlum. Yavuz Selim 1, Mimar Sinan, Ali Osman 2, Merkez Cami 3, Azarlar Cami 4, Seyran Cami 5, 5 tane camimiz var şu an. Küçükçekmece'deki kütüphaneler, en iyi kütüphane Küçükçekmece'den tepe üstüne çıkarken bir kütüphane vardı. Kapandı orası. Şurada bir kütüphane var.
Bakan yok, çalışmıyor. Sizlerden onu isteriz, kütüphanelere sahip çıkın. Oralarda görev yapın, canlandırın. Daha güzel geliştirin buraları. Biz burada geliştirdik. Bundan sonra size düşer. Geliştirmek size düşer. Ben bu İstanbul'a geldiğimde Küçükçekmece denilen yer küçücük bir mahalleydi. Ufak bir mahalleydi. Altınşehir'miş, Kayabaşı'ymış, Şamlar'mış, Patakale köyüymüş, buralar yoktu. Küçükçekmece ötesi yoktu, boştu. Yani bu düzene geldi buralar. Bundan sonra da sizlerin çabasıyla daha güzel olacaktır inşallah. Şoförlük yaptım. Yani ekmeğimizi alnımızın teriyle kazanmak için her yolu denedik, her şeyi yaptık. Benim diyeceklerim bu kadar. Bundan sonra sizlere düşer. Küçükçekmece denilen yer eskiden asıl Küçükçekmece o derenin olduğu yerdir. Küçükçekmece sahilde bir dedenin türbesi var. Cemevi yapıldı. O dede çekmeceye gelmiş. Ev ev gezmiş. Bir lokma ekmek istemiş. Kimse ona ekmek vermemiş. Dede oradan çıkarken bir çobanın hanımını görmüş. Dede nereye kızım demiş. Açım, ekmek arıyorum demiş. Kimse vermedi. Bu çoban hanımının da bir ekmeği varmış. Kocasına götürüyormuş. Dede demiş, aha demiş, bir ekmeğim var, kocama götürüyorum. Kocam falan yerde çobanlık yapıyor, ona gidiyorum. Yarısını sana vereyim diyor. Ekmeğin yarısını bir bardak ayranın yarısını dedeye veriyor. Gidiyor dede yerken diyor kızım diyor, bizden uzaklaş diyor. Şimdi buraya basacak. O kız da çoban hanımı da o çekmece tepesine doğru çıkıyor. Küçükçekmece su içindedir. O gölün olduğu yer asıl Küçükçekmece gölün içidir. Yani şimdi bu dedenin türbesini de Aleviler sahiplerini cemevi yaptılar. O dede çekmecenin yani batmasına beddua etmiştir. O evliyalardan biridir. Çekmece yani güzel bir şehirdir, şehrimizdir. Ama kıymetini bilenlere, kıymet bilmemiz lazım. Allah'ın izniyle ona sahibiz. Şu an Allah'ın yolundayız. Kur'an'ımızı okuyoruz. Hatmemizi yapıyoruz, namazımızı kılıyoruz. Bu Kur'an kitap gökten 4 peygambere inmiştir. Öbür peygamberler Mesih'tir. İlk Kur'an Hazreti neydi? Şimdi unuttum şimdi. Yani her şeyi çekme biraz ara ver de daldık. Şeyin ismini unuttum peygamber. İlk Kur'an Adem Aleyhisselam'a indi. Adem Aleyhisselam ben 700 bin yıl sonra Resulümüz dünyaya geldi. Ama Adem Aleyhisselam Peygamber İbrahim'in en son peygamber Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın ismini biliyordu. Ona şefaat etti. Allah'tan yardım istedi ve isteğiyle oldu. Son peygamber bizim peygamberimiz. Peygamberimize Eskiler görerek, bilerek sevdiği, taptığı ibadet ettik. Bizler görmeden, bilmeden sevdik, taptık, ibadet ediyoruz. O büyük bir şeydir. Allah-u Teala'nın en sevdiği kuludur. Yani onun yolundan çıkmayalım. Dinimiz çok öncedir, çok hassas, çok öncedir. Dini bütün olan her şeyi yapar. Şimdi siz bilmezsiniz. Cennet anayla babanın hayatındadır. Anne babayı itaat etmeniz lazım. Bunlar böyle olur. Din denilen şey çok hassastır. Bunu öğreneceksiniz ama büyümeniz lazım. İleride daha iyi öğrenirsiniz. Şu an ne desem boş size. Her şey kendi elimizde olan bir şeydir. Dünyanın en güzel şehri Türkiye'dir. Şu İstanbul Boğazı'dır. Bütün dünyanın gözü şu İstanbul Boğazı ve Çanakkale Boğazı'ndadır. Bunlar da bizim malımızdır. Yani tarihe geçersen budur. Dünyanın en güzel yeri İstanbul Boğazı ve Çanakkale Boğazı'dır. Oğlum ben spor falan yapmadım. Ben eskiden bir ara çocukken, okuldayken halter çalışırdım. O da başarılı olamadık. Kızdım, bıraktım. Tahsilim de yok. Tahsilim de fazla yok. Hep böyle çalışarak, ekmeğimizi kazanarak büyümeye çalıştık. Ben Ardahan Sulaklı Köyü İlkokulu'nda okudum. İstanbul Kuştepe Merkez İlkokulu'nda okudum. İlkokulu bitirmedim. 4'ten ayrıldım. Tahsilim 4'e kadar devam etti. Başka tahsilim yok. Allah oğlum. Allah oğlum artık bizde amaç falan kalmadı. Yaşımız geldi gidiyor. Ben artık ileri görecek şeyim kalmadı. Benim yaşım 60 küsür. 65 yaşındayım. Daha ben bundan sonra ne yapabilirim? Hiçbir şey yapamam. Ben bundan sonra sizlerden bekliyorum. Artık bundan sonra sizler yapacaksınız. Sizler bizleri rahat edeceksiniz. Bu ülkeye biz yaptık, elimizden geleni yaptık. Biraz da sizler yapacaksınız. Buraları daha güzelleştireceksiniz. Daha açacaksınız. Bizlere artık siz rahat ettireceksiniz. Benim diyeceklerim bu kadar. Vallahi oğlum ben diyorum işte 61'de İstanbul'a geldim. Babam cezaevindeydi. Annem Almanya'daydı. Köyden kaçtım geldim. Çok zorluklar çektim. Ben zor yaşadık. Yaşam zordu. Bizim zamanımızda yaşam zordu. Çok çile çektim. Ama Allah'a şükür benliğimden, kişiliğimden ödül vermedim. Olduğum gibi geldim, olduğum gibi büyüdüm. Diyeceğim bu kadar. Çok zor günler gördük. Ne vardı burada? Şu bağların altında. Şu an şu Şenliköy Camisi var. Caminin orada Akarçeşme vardı. Kuyu vardı. Akarçeşme, Aslanbaş kuyu vardı. Devamlı suyu akardı. Hani güzel bir yerdi. Suyu içilirdi, temizdi. Ama zamanla bozuldu, kapandı işte. Ben İstanbul'a ilk geldiğimde Çekmece Göl'de mezbaha vardı yolun başında. Orada denize girerdik, yüzerdik gölde. Zamanla işte mezba kurulunca orası pislik öyle dökülünce oradan çıktık. Menekşe'de, Aylaf'ta, Kumsal'da falan yüzmeye başladık. Hani kendi çapımda güzel bir yüzücüydüm. Spor içinde en çok sevdiğim spor yüzmektir. Yüzmeyi çok severdim.
Vallahi oğlum ben kendim Galatasaraylıyım. Fenerbahçe hakemden oynar. Hakemsiz oynayamaz. Fenerbahçe'nin takımı değil, hakemde oynar. Hakemsiz oynayamaz. Ama Galatasaray benliğiyle, kişiliğiyle oynar. Özveriyle oynar. Onun için renk böyle bir şey yok. Onu şimdi bu zamanın o tinerciler, hapçılar, baliciler kendine bir şeyler uyduruyorlar. Siz de onlara uymayın. Öyle bir şey yoktur. O hapçıların, balicilerin lafına uyup da kendinize şeyler yapmayın. Evinize sabit olun. Ailenize, babanızı dinleyin. Onlar uyuşturucu şeylerdir. Küp şeker. Evet, küp şeker budur. Bir de bunun Erzurum şekeri var. Keserde kırarsın. Odur. Kristal şeker odur. Bu okullarda yaptıkları ağzından bunu çekilenler onlar uyuşturucu çekiyorlar. Hep de nargile.